Kripto gündemden herkese merhabalar. Bugün 9 Kasım 2022, günlerden çarşamba. Günün öne çıkan önemli haberleriyle karşınızdayız. Haber turuna başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Bildiğiniz gibi dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan bir gelişme veya bir kısıtlama kripto piyasalarını çok hızlı bir şekilde etkileyebiliyor. Bu yüzden sizler de piyasalardaki en güncel haberlerin yer aldığı kripto gündemini izlediğinizden, kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Şimdi vakit kaybetmeden haber turumuza başlayalım. İlk haberimiz tahmin ettiğiniz gibi Binance'ın FTX yutması ve sonrasında yaşanan gelişmeler hakkında olacak. Tüm gelişmeleri sizlere sırasıyla aktarmaya çalışacağım. Bir süredir FTX CEO'su hakkında piyasada birçok olumsuz haber yapıldığını biliyorsunuzdur. CEO'nun varlıkları objektif olarak yansıtmadığı, bu durumunda yatırımcıları çok zor durumda bırakabileceği konuşuluyor. CZ ise olaya müdahil olarak geçtiğimiz pazar günü attığı tweette FTX tokenlarındaki tüm pozisyonlarını likidite edeceğini söyledi. Pazar gününde yaşanan bu olaydan sonraki sürece FTX CEO'su sadece 2 gün dayanabildi. Tahmin ediyorum ki bu geçirdiği 2 gün hayatın en zor günlerinden olmuştur. FTX'in CEO'su Sam, dün akşam saatlerinde anladığım kadarıyla üzerindeki baskıya daha fazla dayanamayarak CZ ile anlaştığını Twitter üzerinden herkese duyurdu. İki tarafın Twitter'dan karşılıklı olarak paylaştığı onca şeye rağmen tahmin ediyorum ki Binance'ın CEO'su CZ bu savaşın bu kadar açıktan olmasını istemiyordu. Hatta bunun için öncesinde elinden geleni yapmıştır. Ama Sam, CZ'nin yaptırım gücünün bu kadar fazla olacağını tahmin edemedi gibi gözüküyor. Tabii ki sonucu Sam için daha kötü oldu. Biz bunu bir anlaşmadan ziyade ringde atılan bir havluya da benzetebiliriz. Beni asıl şaşırtan şey tweetinde CZ'ye yönelik yaptığı övgüler oldu. CZ'nin özgür ve ekonomik bir dünya için çalıştığını ve çalışacağını söyleyerek teşekkürlerini iletti. Bu da aslında FTX CEO'sunun savaştan hangi psikolojiyle çıktığını anlamamız için yeterli. Zaten anlaşma tweet'i gelmeden önce sosyal mecralarda birçok kullanıcı FTX'ten parasını çekemediğini iddia ediyordu. Sonrasında sizlere birazdan anlatacağım olaylar da gerçekleşince Sam'in içindeki durum daha anlaşılır bir hale geldi. Tüm bu gelişmeler henüz çok sıcak. Yaşananlara uzaktan bakınca biz sadece olayın sonuna şahit olduk gibi anlıyorum. Göstermelik atılan tweetlerden olayı yorumlamak bu kadar oyun kurucunun bulunduğu bir ortamda doğru olmayacaktır. Her neyse biz yaşananlara devam edelim. Sam'in tweetinden sonra CZ de bu anlaşmayı onaylayan bir tweet attı. Herkes bu yaşananları bir şekilde yorumlamayı başarmıştı bu tweetten sonra.
CZ Sam'i köşeye sıkıştırıp istediğini almıştı. Binance'ın token'ı BNB bütün piyasa çökerken yükseliyordu. Sonuçta piyasada bu durumu onaylayacaktı. Ta ki ABD Vadeli İşlemler Komisyonu FTX hakkında soruşturma başlatana kadar. Evet, bu saatten sonra FTX'i kimse kurtaramayacak gibi gözüküyor. Çünkü olay kilitlenmiş durumda. Binance'ın da ilerleyen günlerde alım kararından vazgeçtiğini görebiliriz. Bu gelişmeler çok su kaldıracak gibi gözüküyor. Enkazı şimdiden görmeye de başladık. Bütün kripto varlıklar büyük düşüş yaşadılar. Gece geç saatlerde gelen FTX TR hesaplarının askıya alındığı haberi ise olayın büyüklüğünü gözler önüne serdi. Önümüzdeki birkaç gün bence kripto paralar için önemli olacak. Ayıya devam mı yoksa rally başlasın mı karar vereceğiz. Zaten CryptoKing kanalında yaptığımız diğer videoları izliyorsanız bu konuda bir fikriniz vardır diye düşünüyorum. Sıradaki haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Dün akşam saatlerinde ABD Adalet Bakanlığı 3.37 milyar dolar değerindeki 50.676 Bitcoin el koyduğunu açıkladı. Varlıklar Georgia eyaletinde James Zhong ile bağlantılı bir adreste bulundu. Aramızda James Zhong davasını bilmeyenler olabilir. Bu şahıs, Darknet pazarlarından ilki ve belki de en iyisi olan Silk Road'ın pazar yerinden Bitcoin çalmak için ayrıntılı bir plan yürütmüştü ve 2012 yılında elektronik dolandırıcılık yapmaktan suçlu bulunmuştu. Sanık Zhong, 2021 yılında bu suç sebebiyle gözaltına alınıp tutuklandı. Fakat Bitcoin'lerin akıbeti bugüne kadar bilinmezliğini korumaya devam ediyordu. Ta ki Zhong'un 4 Kasım 2022 Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri Mahkemesi'ndeki suçunu kabul edene kadar. ABD'nin New York Güney Bölgesi avukatı bugün yaptığı açıklamada geçtiğimiz Kasım ayında 50.676 Bitcoin el koyulduğunu açıkladı. Belki de dikkatinizi çekmiştir, haberin başında söylediğim 3.37 milyar dolar Bitcoin'in o zamanki değerine ait. Şu an ise 50.676 Bitcoin yaklaşık olarak 1 milyar dolar ediyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir gerçek var. O da ABD bu kadar yüksek miktarda Bitcoin'i ele geçirdiğinde en büyük balinalardan bir tanesi haline geliyor. Ve akıllara gelen ilk soru ABD'nin bu Bitcoin'leri ne yaptığı? İlerleyen günlerde buna yönelik olarak da açıklamaların yapılmasını bekliyoruz. Bir sonraki haberimiz de Türkiye'den. Dünkü bültenimizde hatırlarsanız Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nın blockchain'de kendilerine yer arayışından bahsetmiştim. Bugün ise ülkemizin bir başka büyük bankası olan Halkbank'tan Metaverse yatırım hamlesi geldi. Halkbank ilk Metaverse şubesini uygulama mağazaları üzerinden kullanıma açtı. Halkbank'tan yapılan açıklamaya göre GoArt Metaverse'de faaliyete geçen Halkbank Metaverse şubesi ile kullanıcılara artırılmış gerçeklikle cep telefonlarından banka şubesi deneyimi sunulacak. Bununla Halkbank'ın Metaverse'te konumlandırdığı avatarlarla beraber fiziki şube deneyimini dijitalleştirdiğini söyleyebiliriz. Metaverse şubede bankanın ürünlerine yönelik bilgilendirici içeriklerle birlikte ürün başvurularına da yer verilecek. Açıklamada konuşan Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan, Dijital teknolojilerin en yeni safhalarının başında Metaverse'ün geldiğini de belirterek, Halkbank olarak Türkiye'nin 100 yılında başkalarının açtığı sanal evrenlerde yer almaya çalışmadan kendi evrenimizi kurmayı hedefledik. Halkbank olarak Metaverse stratejimizi adım adım uygulamak için Türkiye'de geliştirilen bir Metaverse evreniyle işbirliği yaptık ve Metaverse ve Web3 dönüşümü stratejimizi başlattık. Bu stratejinin ilk adımı olarak şubemizi açıyoruz ifadelerini kullandı ve teknolojik dönüşümü yakından takip ediyoruz diye ekledi. Biz de buradan kendilerini takip ettiğimizi, yatırımlarının devamını beklediğimizi söyleyelim. Şimdiki haberimiz için Japonya'ya gidiyoruz. Japonya'nın en büyük mobil operatörü olarak bilinen NTT Docomo, Web3 alanında çalışmalarını başlatacağını dün yaptığı basın toplantısında duyurdu. Ülkedeki Web3 altyapısını güçlendirmek için çok zincirli akıllı sözleşme platformu olan Astark Network'le ortaklık kurdu. Aynı zamanda bu ortaklığı bireylere ve şirketlere token kullanma eğitimi verecek bir konsorsiyum kurarak da desteklemeyi düşünüyorlar. Yıllık geliri 40 milyar doları aşan Japonya'nın en büyük mobil operatörü şu anda telefon, iMode ve e-posta gibi birçok hizmeti bünyesinde barındırıyor. Son haberimiz ise önemli bir röportaj hakkında olacak. Geçtiğimiz gün Mastercard'ın CEO'su Yahoo Finance ile yaptığı röportajda piyasa hakkındaki beklentilerinden bahsetti. CEO'ya göre kriptonun ana akım olabilmesi için birkaç unsurun bir araya gelmesi gerekiyor. Kullanım kolaylığının çok önemli olduğunu ama bunun tek başına yeterli olmayacağını, bunun yanı sıra birçok düzenlemenin de olması gerektiğini düşünüyor. Sonuçta kendisi Mastercard CEO'su. Bu şekilde düşünmek de bence gayet haklı. Daha sonra konuşmasına tüm bunların 6 ay içinde gerçekleşmeyeceğini, çok daha uzun bir süre gerekeceğini ekleyerek devam ediyor. Blockchain ile ilgili olan her şeyle yakından ilgilendiklerini ve gereken işbirliklerini yaptıklarını da belirtiyor. Ben Mastercard tarafından yapılan her açıklamanın çok değerli olduğunu ve gereken bütün işbirliğinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki süreçlerde kripto sektöründe bu dev çok daha aktif görevler alacak diye hissediyorum. Bakalım zaman neler gösterecek. Evet, bu haberle bugünkü bültenimizi tamamlıyoruz. Sizler bu tarz içeriklerimizin gelmesini istiyorsanız beğenerek, paylaşarak, takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.